Münafık, Müslüman gibi görünmekten utanır.
Münafıklar asla Müslüman gibi görünmek istemez. Müslümanları tenzih ederiz, Müslüman olarak bilinmekten utanç duyarlar. İman edenlerin olmadığı veya onların kendilerini görmediklerini düşündükleri yerlere gittiklerinde aynı küfürden biriymiş gibi davranırlar. Müslümanlarla birlikte görünmek çok ağırlarına giderken küfürle anıldıklarında mutlu olurlar. Adlarının onlarla anılmasında sükse ararlar. Kendilerine ait sosyal medya hesaplarında küfrün ruhunu yansıtan paylaşımlar yapmalarının nedeni de yine bu bakış açılarıdır. Günlük hayatlarında olduğu gibi o platformlarda da Müslüman gibi görünmekten kaçınırlar. Hemen her fırsatta kalplerindeki şeytani yönü açığa vuran ve küfre sempati duyduklarını hissettiren paylaşımlarda bulunurlar. Müslümanlara kendilerini sezdirmemek için birkaç imani paylaşım yapsalar da bunların diğerlerinden çok daha az ve fark edilmeyecek şekilde olmasına özen gösterirler. Bu sinsi taktiklerle hareket eden münafığın unuttuğu önemli bir konu vardır. Münafığın Müslümanlardan farkı üzerindeki küfri alametlerden zaten hemen anlaşılmasıdır. Ve bu da onun için çok küçük düşürücüdür. Müslüman nur gibidir, güzel ahlaklı, asaletiyle, kalitesiyle, keskin aklıyla, sevgisiyle tüm insanlara örnek bir varlıktır. Girdiği her yer nur gibi aydınlanır. Tüm dünya için hayırlı bir insandır. Onun ahlakının, sözlerinin, tavırlarının ulaştığı her yer insanlara fayda ve hayır getirir. Sosyal medyada bir Müslümanın paylaşımıyla karşılaşan her insan iman etsin ya da etmesin bu güzel ahlaka ister istemez hayran olur ve etkisi altına girer. Müslüman olmak bir insan için büyük bir şereftir. Münafığın Müslümanlar gibi olmadığını vurgulamak istemesi iman edenler için hayra dönüşür. Böylece münafığın kalbindeki kötülük, imansızlık, küfre olan yatkınlık ve Müslümanlara duyduğu kin ve öfke ortaya çıkmış olur.
Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise derler ki şüphesiz sizinle beraberiz. Biz aslında, ben onların aslında hiç beraberliğim yok. Onun için Müslümanlarla beraber anılmak istemez münafıklar. Çok çekinirler. Yani Müslümanlarla adının çıkmasını hiç istemezler. Biz onlarla yalnızca alay ediyoruz. Yani eğleniyoruz onlarla, istihbarat topluyoruz. Onları kullanıyoruz. Bizim onlarla bir işimiz olmaz der. Müslümanların adının çıkmaması münafık için çok hayatidir. Çünkü küfür içinde rahat hareket edebilmesi için buna ihtiyacı olur. Kendi kafasına göre tabii. Bir münafığın hastalığını anlamak istiyorsanız asrımızda Allah kolaylık yaratmıştır. Bakın Facebook'una, internetine. Bütün hastalığını görün, tablo gibi çıkar. Kimlerle görüşüyor, ne yapıyor? Allah'a bakış açısı nedir, Kur'an'a bakış açısı nedir? Hiç Allah sevgisinden bahsetmez münafık. Peygamber sevgisinden hiç bahsetmez. Varsa entel, yoksa dantel. Tek kelime bahsetmek istemez. Ağrına gider, utanç duyar.
Münafık, dini eserleri okuyan biri olarak tanınmak istemez.
Münafık dini eserleri okuyan biri olarak tanınmak istemez. Münafığın önemli bir özelliği de dini anlatan eserleri okumaktan şiddetle kaçınmasıdır. Münafıklar tüm benlikleriyle şeytanın dünyasına kanalize oldukları için Kur'an ayetlerini, Allah'tan, dinden bahseden kitapları okumak hiçbir şekilde istemezler. Kur'an'daki küfrün sapkın mantıklarını yerle bir eden muhteşem üslup onlara müthiş bir ızdırap verir. Buna karşın münafıklar küfrün felsefesini savunan kitapları büyük bir şevkle okurlar. Bu kitaplardaki şeytani izahlar ve küfri mantıklar karanlık ruhlarıyla örtüştüğü için onları okumak çok hoşlarına gider. Özellikle de ellerinde, çantalarında, bulundukları mekanlarda bu kitaplarla görünmek onlar için çok hayati bir konudur. Bu nedenle inançsız insanlar aralarında popüler olmuş, dinsiz, ateist yazarların kitaplarını satın alıp yanlarında bulundururlar. Evlerinde de bunları görülecek bir yere koyarlar. Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya sitelerinde bu kitapları okuduklarına dair paylaşımlar yaparlar. Ellerinde bu tür bir kitabı okuyor gibi tutarken ya da bu yazarların kitaplarının yer aldığı bir kütüphanenin önünde poz verirken çektirdikleri fotoğrafları sosyal medya hesaplarına yüklerler. Elbette buna benzer davranışlara münafıklar dışında pek çok insanda rastlanabilir. Ancak onlar dürüstçe fikirlerini ortaya koyan, dinsiz, ateist ve imansız olduklarını açıkça ifade eden kimselerdir. Dolayısıyla bu inançlarını destekleyen faaliyetler yapmaları da olağandır.
Münafığın farkı ise dinsizliğini gizlemesi, insanlara iman ettiğini ve İslam'ı savunduğunu söyleyip ardından da paylaşımlarıyla sinsice dinsizliğin propagandasını yapmaya çalışmasıdır. İşte bu nedenle münafıklar Kur'an'ın göründüğü, Allah'tan, dinden bahseden, İslami eserlerin yer aldığı bir paylaşım yapmaktan kaçınırlar. Bu davranışlarındaki amaçları küfürdeki züppe insanların beğenisini kazanmak, onların gözüne girmektir. Bu yolla onların dikkatini çekmek, onlar tarafından takdir edilmek isterler. Onlar emek emek küfrün beğenisini kazanmak için çaba harcarken ortaya koydukları küfri modelle Müslümanlara karşı kendilerini ele vermiş olurlar. Tüm bu yapıp ettiklerinden Allah'ı seven, samimi bir Müslüman değil, aksine küfüre hayranlık duyan ve münafık özelliği gösteren insanlar olduklarını açıkça anlaşılır. Elbette ki bu durum aralarında samimiyetsiz bir insan olduğunu görme imkanı bulan Müslümanlar için bir rahmettir. Tedbirli davranmaları ve dikkat etmeleri gereken bir kişiyle birlikte olduğunu anlamış olurlar.
Müminun Suresi altmış yedi. Ayetlerime karşı büyüklük taslayarak, yani İslam'a, Kur'an'a karşı büyüklük taslayarak. Onlar zaten e, mesela Kur'an'la resim çektiremez. Utanır. Mesela Müslüman ismi olmasından utanır. İs, İslam'ı anlatan kitaplardan utanır. Allah'tan utanır. Mesela La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazan bir yazının yanında resim çektirmek istemez. Öyle tamam. Mesela böyle entel, dantel, dinsiz, imansız onların e, gölgesinde olmak ister. Onlarla tanınmak ister. Bak ayetlerime karşı büyüklük taslayarak gece vaktinde hezeyanlar sergiliyordunuz. Yani zırvalar. Psikopatça mesela gizlice yazışıyor, telefondan yazıyor, internetten yazıyor. Veyahut gece yarısı giyiniyor, gizlice bir yerden iniyor. O münafıklarla bağlantı kurup onlara bilgi veriyor. Mesela asrımıza bakın. Mesela internette, şurada burada falan. Müslümanım der. Ama Müslüman bir ifade, mesela bir ayet, bir Kur'an, Kur'an'dan ifadeler veyahut Müslümanların herhangi bir eylemi veyahut Kur'an'dan anlatımlar, münafığın yazısında, çizisinde, defterinde, kitabında görmek mümkün değildir. Mesela asrımızda ne var? İnternet var. İşte internetteki çeşitli yerler var. Oralarda hep küfürle anılmak ister münafık. Müslümanca anılmak istemez. Mesela ayet çok rahatsız eder münafığı. Onu küçük düşürücü bulur.
Mesela Facebook'unda ayet. Münafığın çok ağırına gider. Yahut Kur'an. Yahut Müslümanlar. Elinden gelse hep çıkarmak ister ama utandığı için, tamamen deşifre olacağını bildiği için istemeye istemeye kerhen kor. Ama nefret eder. Onun için küfürdür asıl insanlık. Asıl sükse küfürdür. Müslüman olmaktan çok utanç duyar kafir ruhu olduğu için.
Münafık, dini eserleri okuyan biri olarak tanınmak istemez.